Alıç sirkesi nasıl yapılır arkadaşlar? Önce alıçları böyle topluyorsunuz. Kırmızı doğal alıç dağlardan. Bu arada bir tane ziyaretçimiz var. Ha, gitti. Kerata yeşil istanımız vardı. Evet arkadaşlar, dağdan topladığımız alıçları şöyle kovan içi yıkattan sonra şöyle serdim. Bir gün durdu, kuruttuk. Yani suyunu çekti biraz. Böyle biraz kuruması lazımdı. Islaklığı gitsin. Tekrar içindeki yararlı bakteriler ortaya çıksın. Böylece bunları da biraz sonra tekrar kavanozlara şöyle teker teker böyle elimizi ezeceğiz. Bu şekilde atacağız. İşte bir miktar da elma atabilirsiniz bunun içine, bir iki parça. Evet, ikinci aşamamız bu şekildeydi. Dağdan topladığımız alıçları temizliğini yaptıktan sonra sirke aşamasına geçeceğiz. Evet, hadi geçelim. Sirkemizi yapmaya başlayalım. Üçüncü aşamamızda da tekrar getirdiğimiz alıçları temizleyip beklettiğimiz bu şekilde görüyorsunuz. Hepsini bu şekilde eziyorsunuz. Bir kısım ezdikten sonra kavanozunuzun içine atıyorsunuz. Bizim kavanozumuz sekiz litre civarında su alıyor. Bunun yarıya yakınını alıç dolduracağız. Yarıya yakında diğer tarafını su, işte diğer malzemelerimiz, nohutumuz, tuzumuz aşamasıyla göstereceğiz. İşin en zor kısmı bunlar ezme kısmı. Bunlar tek tek ezeceksin arkadaşlar. Başka da bir zorluğu yok. Şöyle çıkan çürükleri ayırıyorsunuz. Bunları bu şekilde ezdikten sonra kavanozunuza dolduruyorsunuz. Yani sarılar biraz tabi ezmesi zor. Ama kırmızılar görüyorsunuz çok çabuk eziliyor. Evet, bu şekilde bunları komple ezip buradan zaten iki kavanoz çıkaracağız biz. Yarısına kadar doldurduktan sonra diğer ekleyeceğimiz malzemeleri de dolduktan sonra sizlere tarif edeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, sıradaki aşamamız şöyle gösterelim alıçlarımızı parçalayarak aşağı yukarı yarı seviyeye kadar sekiz litrelik bir kabımızın içine doldurduk. Şimdi ne yapıyorsunuz? Ee, ben bir miktar elma hazırlamıştım. Şöyle bir tane elma içine bunları katabilirsiniz. Reaksiyonu hızlandırır. <clears throat> Bir tane ekşi mayalı bir dilim ekmeğin şöyle parçalayıp içine atabilirsiniz.
Evet. Yine bir bardak nohutun yarısını, ben iki tane yapacağım için bu kavanozdan şöyle göz kararı nohutları yıkadıktan sonra, evet, biraz daha atabilir şöyle yarım bardak nohut. Ne yapıyoruz? Bir adet şöyle yemek kaşığıyla göstereyim. Kaya tuzumuz. Buna özellikle dikkat edin, orijinal kaya tuzu olsun. Attık kaya tuzumuzu. Ne yapıyorsunuz? Yine şöyle bir kaşık bal veriyorsunuz. Orijinal balımız. Bunu da şöyle içeride gezdirebilirsiniz. Tam bir kaşık olmadığı için ben biraz daha alayım. Evet. Bal olmayan şeker de bildiğiniz temiz normal şeker, toz şeker de buna katabilirsiniz. Evet. Son olarak da yine reaksiyonu hızlandırma için benim geçen seneden hazırlamış olduğum sirkem vardı. Şu dibindeki çözeltiyi görüyorsunuz. Ben bunu kullanacağım. Öncelikle e, üzerini şöyle kavanoza boşaltayım. Evet, yavaşça. Evet. Bana gördüğünüz şu dipte kalan kısım. İşte sirke anasından geriye kalan kısım bu. Sirkenin özü. Bunu da içine atıyorsunuz. Aşağı yukarı karışımınız şu anda hazır. Geriye ne kalıyor? Sadece suyu eklemek kalıyor. Suyumuzda kesinlikle musluk suyu kullanmıyorsunuz. Ben bunu arıtarak e, almıştım şu şekilde. Doluncaya kadar gösterelim. beş litre suyum vardı. Bakalım hepsini alacak mı?
Evet, çok güzel. Tam istediğim kıvama geldi. Evet, beş litre suyumuzu da aldık. Bundan sonra size kalan sadece tahta bir kaşık, özellikle ona dikkat edin, karıştırmak. İlk etapta ben şöyle bir karıştırayım. Evet. Sirke severler arkadaşlar, bunu her gün sabah akşam bir defa karıştırıyorsunuz. Üzerini, üzerini şöyle göstereyim. Kesinlikle kapağını kapamıyorsunuz. Temiz bir bezle havluya serebilirsiniz. Normal oda sıcaklığında on yedi yirmi beş derecelik bir oda sıcaklığında bir ay boyunca bunu karıştırıyorsunuz sabah akşam. Her gün. Niye? Çünkü bu artık kimyasal bir madde diyelim. Bunun oksijenle temasa girmesi lazım ki reaksiyon oluşsun. Ve bunu böylece bir ay karıştırıyorsunuz. Bir ay sonra malzememizin çoğu dibe çökmeye başlar. Aşağıya çökecek. Yukarıda sadece suyu kalacak. Göreceksiniz zaten. Bu şekli aldıktan sonra bir iki hafta daha karıştırın. Hani belki yukarıda kalmış olabilir. İyice hepsi dibe çöksün. Ondan sonra bu içindeki posasını alın. Posayı alın. İyice hani araştırın, temizleyin. Sadece suyu kalsın. Aşağı yukarı beş litre civarında bir su kalacak içinde. Yine bunu da tekrar o şekildeyken bir on gün daha karıştırın böyle. Sabah akşam her gün ağız açık kalsın. Ve aşağı yukarı ne yaptı? kırk kırk beşinci gün sonra artık karıştırmayı bırakıyorsunuz. Ve bunu bir ay, bir buçuk ay kendi haline yine üstü kapalı bir şekilde bırakın. Üzerinde, şu üzerinde bir iki santimlik bir yoğurt tabakası gibi diyelim, kaymağı gibi diyelim, sirkenin anası oluşmaya başlar. Bu oluştuktan sonra artık sirkenin hazır hale gelir. Bu aşamada şunu yapabilirsiniz. Sirkesi e, anasını alıp benim gibi hani veya bir kaba koyup böyle ileride seneye kullanmak istiyorsanız alın bunu saklayın. E, bir başka kaba ayırın. Ve geri kalan suyunu da işte dört beş litrelik bir suyu bir kaba veya şu şekilde litreli kaplara alıp, ben litreli kaplara alıyorum. Bir köşenize koyun. Mutfağınıza bir köşenize. Ve bir sene sonra veya üç ay, artık zaten üç aydan sonra sirke oluşmuştur. Mesela benim şu kattığım sirke bir sene oldu aşağı yukarı. Ve bunu çok rahat ve lezzetli bir şekilde seneye kışın içebilirsiniz. Çocuklarınız özellikle günde en az bir iki kaşık içirin. Ve göreceksiniz kesinlikle hiçbir zaman bir daha kışın hasta olmayacaklar. Nezle, grip bu tip şeylere yakalanmayacaklar. Bağışıklık sistemleri oldukça artacak. Biliyorsunuz sirke direkt bağışıklık sistemini etkisi ettiği için ve özellikle de bu o, Alıç sirkesi sirkelerin en etkilisi. Direkt e, kan dolaşımını, sinir sistemini, kalp krizi ve bu tip şeyler hepsi riskini ortadan kaldırmakta. E, bir sene sonra tekrar bu gelecek kışa hazırlıyorum ben zaten bunu. Geçen sene kalma sirkelerim var. Gelecek kışta bunu yavaş yavaş günde bir iki kaşık içebilirsiniz. Ailenize de içirebilirsiniz. Yani sirke yapımı bu kadar kolay. Önemli olan aşama aşama bunları dediğim gibi videoyu baştan sona izlerseniz zaten sırasında görürsünüz. Şurada bir parça yarım daha kaldı. Aynı şekilde ben bunları tekrar böyle ezeceğim. Elimle şöyle ezeceğim. Ezdikten sonra yine kaba koyacağım. Başka bir kabım daha var böyle. Tekrar işte tuzumuzu, şeker diyelim, balımızı, sirkemizi, ne bileyim işte ekşi mayalı ekmeğimizi, nohutumuzu katıp tekrar onu oluşturacağım. Ve e, aşağı yukarı süreç üç aylık bir süreçte sirkemiz hazır olacak. Kaldırıp bir köşeye koyacağım. Siz de bu sene bir deneyin bakalım nasıl olacak. Şu anda alıçlar dağlarda toplanmaya hazır. Ekim ayındayız. Yakınında şöyle bir dağ taş varsa gezin, biraz alıç toplayın. Aşağı yukarı sekiz litrelik bir alıca iki buçuk kilo, üç kilo görüyorsunuz. Alıç yetiyor. Yapın, deneyin bakalım. Haydi kolay gelsin. Afiyetle için.